Ayrık Vadi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün World of Tanks'ta kış hesaplaşması diye bir mod geldi. Eski, daha önce geçen yıl olarak bir Nisan'da hatırlayan varsa piksel olarak oynuyorduk. Onda kar modu vardı. Sadece kar tankıyla yapabiliyorduk. Bu sefer tanklar daha güzel gözüküyor. Bu M altıya benziyor. Bu Covenanter, Covenanter diyesim geliyor. Bir saniye, ona bir bakmam lazım. İngiltere'ye geçelim. Centurion, Centurion yediye bir. Evet, şurada sekiz level. Black Priest'ten sonrası ona benziyor. Burada Foch'a benziyor. Girelim bakalım, deneyelim. İlk denemesini yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl, eğlenceli gelecek mi? Müzik her zamanki gibi eğlenceli olmalıdır. İnsana eğlence veriyor harbiden. Küçüklüğümüzde Atari çok oynardık. Tamam, tamamıyla onları andırıyor. Bakalım oyunda eğlenebilecek miyiz? Müzik gerçekten güzel. Şu an aldığım tank Foch diyebilirim yani. Polar Bear. Alozi, Fransız. Gelin bakalım. Yalnız sanki biraz ağır dönüyor. Hop, çekilin. Şöyle bir bakalım bakalım. Yalnız buralarını yarmamız lazım büyük ihtimal. Şöyle. Evet, dört yetmiş dokuz saniyede ateş ediyoruz. Acaba tankla çarparak geçebilir miyiz? Geçemiyoruz. Şöyle vurmaktan başka çaremiz yok. Sağ tarafımdan da gelenler var. Karşıda da gelen var. Galiba. Evet. Ben hazırım. Bakalım. Şu ağır tankın geçmesine izin verelim. Yolumuzu açarsa, genişletirse daha iyi açı buluruz. Her neyse, kırmayayım buradan. Buradan. Evet, bir ağır tank. Şöyle sekiz yüz elli altı geçirdik.
Evet. Yalnız bayağı ateş ediyor. Şöyle geri geliyorum. Ateş edip alıyorum. İlerleyelim bakalım. Bunda saldır diyelim. Arkamızdan mı gelmişler? Yok. Kimse yok arkamızda. Şöyle arkasına dolanabilirsek ilerideki ağır tankın. Şöyle üstümüz ondan değilmiş. Oo. Arkasına dolaşabilirsek güzel işler yaparız. Evet, yedik la, öleceğiz. Oo, öldürdük. Umarım kazanırız. Yalnız düşman bölgeyi ele geçiriyor. Umarım burasını kırarlar ki geçelim. Şurada birisi suya düşüyordu sanırım. Kalmış orada. Hayret, göremiyorum ama. Evet arkadaşlar, bu oyunu kazandık. Gayet eğlenceli bir mod. Çok güzel olmuş. Geçen seneki bir Nisan'daki gibi mod, mod gibi çok güzel. Ama bu daha eğlenceli diyebilirim. Bir madalya aldık, kış harekatı. Oo, güzel. bin beş yüz deneyim, on bin kredi verdi. Skora bakalım. Şöyle hasarımıza bakalım. dört bin yüz altmış yedi hasar. Evet arkadaşlar, bugün modu denedik. Ayrık Vadi'den herkese güle güle diyelim.